Evet, hadi gelin. Alamıyoruz. Sen diyebilir misin?
Ne istiyorsun?
Şunu alalım. Ben araba istiyorum.
Hı?
Hayır, bu erkek değil. Erkek. Hangi araba? Ben Cinderella. Cinderella.
Çok güzeller.
Tamam o zaman hemen Cinderella. Ee, tamam bunu alalım. Ay. Hadi motor motor.
Ne istiyorsun Tülin?
Hayır hayır hayır.
Unuttun mu? Spiderman?
Evet hadi Spiderman çağıralım. Spiderman! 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 Şunu şunu şunu. Şunu istiyorum şunu şunu. Teşekkür ederim Spiderman. İstiyorum. Evet. Evet.
Kenan اعمل بس.
Al bana. Teşekkür ederim Spiderman. Gidebilirsiniz artık. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hadi Tülin. Görüşürüz.
Ama ليش؟
Spiderman! Biz, ben şeyden, en son. Ben de.
يلا يلا Tülin صح Spiderman. Tamam geldi geldi.
Spiderman! Hadi bu sokuları video. Şunu. Hadi dedi. لا من هاي من هاي. لا لا من هاي من هاي. جو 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 جو. انتقدتوني. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben bir tane oyuncak istedim. Bu Cinderella pembe çok güzel. Bu da aynı Barbie. Bu da Elsa. En sevdiğim Elsa. Bundan var Elsa. Ben Elsa'ya bayılıyorum arkadaşlar.
Bibi.
Arkadaşlar ben senin makyaj yapayım mı?
Evet.
Şunu.
Evet.
Şunu yapacağım.
O, o, oraya, o oraya.
Hangisi?
Bak, bak, o da oraya.
Hangisi pembe? Şu.
Oraya.
Oluyor, çok güzel oluyor. Güzel oluyorsun. Parlıyor. Mor renk. Mor renk. Öbür göz. Bak gözünü kapat ikisini. Tamam. Hadi kapat.
Oldu.
Ah, Elsa!
Bir şeylerim var. Kremi. Hangisini kullanmak istiyorsun? Hmm, oh, tamam hadi bakalım. Sen de. Hadi bakalım. Hayır Kenan sen kızsın. Sen erkeksin. Bu biraz kırıldı ama olsun. Bu görünmez. Bu da. Tamam.
Kalıbında.
Oldu. Evet Tülin sana oje süreyim mi? Hadi bakalım. Umarım taşırmayın. La. Kenan. La. Kenan oy. Hadi bakalım. Öbür elinde siyah yapalım. Gel bakayım.
يسأل كده لا.
Öbür elinde e, şey yapıyorum, siyah yapıyorum. Öbür elini ver. Ne olur? Elini kımıldatma. Çok iyi oluyorsun. Bir parmak kaldı. Tamam Tülin yaptım.
Kızlara bak. Ne? Ne yapıyorsun? Aa, Pantu sen Spiderman mı? Bakayım, bana bak. Spiderman mısın?
Ben şunun yerine koyayım biraz.
Aa, iki Spiderman var.
Ben çok seviyorum Elsa'yı. Merhaba. Merhaba, benim adım Çilek. Ee, benim adım Çilek. Annem de ben, ben çok küçük bebeğim. Ben çok küçük bebeğim. Bunlar da deniz kızı. Bu bunun kardeşi.
And Spider.
Adı Bet, şu adı Betüş, bunun adı Eda.
Yani.
Bunun adı Dudu. Dudu. Şunun adı.
Yani.
Bir de e, My Pony var.
Makine.
My Pony. Um, şunun adı Çilek. Ben küçük yumurta. Ben yumurtadan çıktım. Benim adım Kinder Joy. Ben Şirin'im. Çok tatlıyım.
Bu gördünüz.
Benim hiç arkadaşım yok. Aa, ben onun arkadaşıyım. Evet, bu benim arkadaşım. Hoşçakalın. <laughs> Durun, kavga etmeyin. Bir şey buldular. Bakayım sen bunu bana. Bekle.
Cu, cu, cu. Cu, cu.
Spiderman
Diyorum.
Ne istiyorsun?
Merhaba.
Spiderman istiyorum. Spiderman. Onu istiyorum.
Nasıl olacak?
Merhaba. Bilirim. Merhaba, ben seni Spiderman yapabiliyorum. Tabii ki sihirle. Hadi. Hokus pokus. Hokus pokus. Bak.